Benim adım Özlem. Sims 4'ü çok severim. Her gün yeni ev kurar, hayalleri süslerim. YouTube'da
Selam arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Ben Özlem. Never Get Bored Legacy Challenge'ın ikinci bölümündeyiz ve ben inanılmaz heyecanlıyım. Öncelikle ilk bölümü izleyen herkese kocaman teşekkürler. Sizlerin yorumlarını okumak o kadar güzeldi ki. Peki en çok merak ettiğim şey şu. Alexi'yi sevdiniz mi? İlk bölümde onunla tanıştık, biraz hayatına giriş yaptık ve bence gayet tatlı bir başlangıç oldu. Ama bakalım sizler nasıl buldunuz? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Açıkçası Alexi benim favori simim oldu. İlk bölümde bolca temel attık. Ev kurduk. Biraz para derdimiz oldu tabii ama onu da kazandık. Klasik Legacy başlangıcı yani. Ama işte bütün eğlence orada değil mi? Parasızlıkta. Şimdi ikinci bölümde Alexi'nin hikayesi biraz daha şekillenmeye başlayacak. Belki yeni insanlarla tanışmaya devam edeceğiz. Belki ufak tefek sürprizler çıkar, kim bilir. O zaman hazırsanız kahramanımız Alexi'nin maceralarına kaldığımız yerden devam edelim. Hadi bakalım. Evet, güzel güzel mışıl mışıl uyuyoruz şimdi. Bugün işe gitmeyeceğiz. İlk iş günümüz, işimizi evde yapacağız. Ne yapacağız? Bitki gübrelememiz gerekiyormuş iş olarak. Buradan acaba kurbağa murbağa, vallahi kurbağa bulabiliyoruz. İşte bu süper. Bu arada bitkilerimize de bakmamız gerekiyor. Şu otları bir ayıklayalım. Sonrasında da onları bir güzel ilaçlayalım. Annem sen buraya mı geldin? Bana mı geldin? Ya karnını açtı, şapşalsın sen. Gel bakalım onunla bir sosyalleşelim. Ya yemin ediyorum bu challenge'da ne kadar hayvan varsa hepsiyle arkadaş oldum. <laughs> Evet, şimdi ne yapacaktık? Ha, bizim bir, ama bir dakika, ilk önce bir yemek yiyelim. Sonra yıkanalım. Sonra da kasabaya gidip şu kadından bir gübre satın almamız gerekiyor. Sonra da biliyorsunuz bu akşam evde bir davet vereceğiz. Ne kadar tanıdığımız insan varsa herkesi şöyle güzelce bir çağıralım diyorum ben. Gel bakalım şunu da temizle. Ayrıca bir evi de temizle. Misafir gelecek. Gel bakalım şuraya, bunların hangisi gübre satıyordu? Şuraya bir market ürünleri. Gel bakalım.
Aa, ne diyorsun? Bence de. Bence de işe giriş. Çalışmadan olmaz. Ay buradan var ya, süper oldu bu. Ahududu alalım. Bak ağacımız olsun. Armut alalım. Bu ne? Ateş bitkisi. Neyse bundan da alalım. Bir tane avokado ağacımız olsun. Havuç ekelim. Havuç ekelim tabii ki. Şey veririz onları. Bizim minna veririz. Limon ağacı. Aa, başka başka. Yok, bunlardan istemiyorum. Un yumurta falan da istemiyorum. Üzüm alabiliriz. Tamam, buradan bunları alalım. Şimdi de şu karşıdaki teyzeye gidelim. Şu teyzeye. Heh, bunda galiba gübreler vardı. Ondan da gübre alalım. Oo, 700 milyon harcadık. Hadi eve, şimdi bunları ekmeye gidiyoruz. Hadi bakalım. Oysa ki bilgisayar almayı hayal etmiştim. Aa, burada bunlar ne? Yabani çayır otu mu? Şu ne? Aa, çayır otları. Çayır otlarını çok seviyorum. Güzel para getiriyor çayır otları. Şimdi şu bitkilerimize bir gelelim. Evet, şu yabani otlardan çıkmasın. Dur tamam, yıkayacağım. Ha, yıkandın işte, daha ne istiyorsun? Gel azıcık yıkandın. Bakayım ayol. Tamam hadi bismillah başlayalım. Evet, bunu yapınca yaşasın. Bunu da gübreleyelim. Bunu da hızlı büyüme yapalım. Buna da canlılık yapalım. Marullara da süper canlılık yapalım. Haha, süper oldu. Şimdi şu envanterdekileri çıkartacağım. Şuraya şöyle çiçeklerden koyalım. Başka çiçek var mı? Evet, bu da var. Bir de zannedersem şu var. Gel bakalım, bunların hepsini ek. Evet, oraya çünkü şey koymuşuz. Kiraz ağacını koymuşuz. O nedenle diğer bitkileri ekemedi. Sonra da su istemiyor musunuz siz? Su? Ay, ektik ama bunların hepsi mevsim dışı, iyi mi? Neyse. Ekmiş olduk artık. İyi oldu.
Tamam, bunları da ektik. Şimdi bu akşam için ben şöyle, çünkü saat 7 oldu. Hatta oyunu durduracağım. Onun bir takım ihtiyaçlarını da şurada ben ona gördüreyim. O şurada yıkanırken, ki yıkanıyor zaten. Başka ne ihtiyacın var? Tamam, sadece hijyen ihtiyacı varmış. Şuraya bahçenin güzel bir yerine şöyle bir masa ayarlayacağım ben. Ve konuklarımız gelmeye başlasın artık. Evet. Şuraya hemen yemek servis edelim. Tatlı değil. Hadi şöyle lunch olsun. Sofranın güzelliğine bakın. Ya ben bu masayı çok seviyorum. Bu masayla ve bu şekilde misafir ağırlamak inanılmaz güzel oluyor. Hadi buyurun. Evet, hoş geldiniz. Şöyle herkese bir geldiğin için teşekkür ederim diyelim. Allah'ım yarabbim. Ya bu periymiş ya. O güzel saçlı kız.
Mine, Zorpal.
Geldiğin için teşekkürler. Evet, buyurun buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Selam, nasılsınız? Hoş geldiniz. Aa, sen ne giydin? Etek var altında. <laughs> Geldiğin için teşekkür ederim. Sen de hoş geldin. Sana da geldiğin için teşekkürler. Evet, buyurun lütfen. Ya şu pastadan bilmem neyi bir almamıştım. Buraya yalnız bir tane ben bir müzik aleti de ekleyeyim. Niye öyle boyalı o? Aa, orasında burasında boyalar var bunun. Müziğimiz de çalıyor. Şuradan da şey hazırlayalım. Ay bir tane barmen de tutsa mıydık? Parayı dibine kadar harcadım yalnız ben ya. Bir tane de barmen gelsin. Barmene bak, zart diye geldi. Evet, hadi hazırlayın. Aşırı gözüme kestirdim ben. <laughs> Aşırı çok kötü gözüme kestirdim. Şimdi şuraya bir de şey yapalım. Neredesin kızım sen? Ya gene mi kaneviçe? Bırak şu kaneviçeyi. Evet, kekin içine saklandık. <laughs> Ay. Huhu. <laughs> Ya bu ne?
Ooh, Sakaloo. Flea-bazoo.
<laughs> <laughs> Çok tatlı oldu bu ya. Bunu hiç denememiştim. Nasıl yapıyoruz bunu? Niye böyle şeyler olmuyor? Dans et. Sonra da herkes dansa gelsin. Herkesi bir gruba davet edeceğim yalnız. İlk önce bir grup yapalım şurada. Valla bu prestij yemeğinden sonra resmen prestij yemeği oldu çünkü bu. Bütün varımızı yoğumuzu buralara verdik ve 4000 simoleon'dan 100 simoleon'a düştük. Bunların hepsini satacağım için <laughs> paralar gene cebimize girecek tabii ki de.
Ah, Vula Shaka Teebs.
Hadi bakalım dans zamanı. Şimdi şu çocukla da diyorum ki ben şöyle bir sohbet muhabbet birazcık şöyle bahçeyle ilgili fikirlerini filan anlat. İşte şunları yapacağım, bunları yapacağım filan hani. Geldiğin için de ayrıca çok teşekkür ederim diyelim ona. Şöyle biraz arkadaşça mesela dedikodu yapabiliriz. Ayrıca herkese şuraya. Aa, birlikte yapabiliyoruz. Tamam. Evet, herkes yemeğini yesin. Yalnız bu akşam yemek yemekten insanlar mahvolacak. Yiyin. Bir yandan da sohbet edin. Mesela rüyalarını, hayallerini anlat ona. Oo, bana bakma şeklini gördüm desin.
Chasa Chamapoja. Jeeps.
Nasıl yani, ben sana bakmadım mı diyeceksin? Ne diyeceksin? <gasps> Ne oldu ya? Aa, damak tatlarını tartışın. Sen ona hala hoş geldin demedin mi? Gününü sor, nasılsın, iyi misin de. Yani burada yaşamak nasıl bir şey? Ben daha yeni tanıştım Kotiç'e de. <laughs> Ay, çok tatlı görünüyorlar yalnız.
Mine, Zorpal Hish.
Ya çok güzel tatlılar. Niye çocuk böyle üzgün? Aa, ne kadar, niye, ne oldu? Yemek partisi tamamlanmış. Kötüye gitmemeli arkadaşsınız lütfen, ben onu seçtim. Küçük şöyle güzel güzel kariyerini filan sor. Aa, ona bir hediye verelim, dur. Arkadaşça bir hediye. Evet, şu kaneviçelerinden birini ver ona hadi. Eğer onu verirsen birazcık düzelebilir gibi geliyor. Evet. Beğendin mi? Ay ne oldu ya? Heh. Oh. Biraz düzelttik durumu. Neyse iyi. Güneşli havadan filan konuş. Aa, neden bahsetti öyle? İç çamaşırım, iç çamaşırı.
İlgi <laughs> Korkuttu. Ya bak çok güzel kanka olacağız ha. Terapiye teşvik edelim onu. Bak spor yapmak iyi bir şeydir. Birlikte spora gidebiliriz falan diyelim. Yani bence de evet, o da seviyormuş. İyi oldu bu. Ne? Bizim yemek partisi bitti yalnız. Herkes aynen devam. Oturuyorlar hala. Evet bak bu süper olacak. Ya bu harika olacak. Çok hoşuma gitti. Budur. Bir geçmeyin yanımızdan. Bir dakika. Evet bu iyi oldu. Romantizme ilk adım. Aa, bunlar nasıl hareketler böyle? Çaktırmadan da bize bakıyor yalnız böyle yandan yandan. Kulağımıza fısıldıyor. Herkes gitti, sadece biz kaldık. Farkında mısın? Birinin fark etmesine sevindim diyor. <gasps> Bir dakika. Ama bu efsane oldu. Oho, tamamdır bu iş. Tamam, bu akşamlık lütfen bu kadar kalalım bence. Çünkü sonrasında ben asıl Asher'ın ne tepki vereceğini merak ediyorum. Bizi arayacak, soracak mı? Bir yere davet edecek mi? O nedenle daha fazla ilerlemeyeceğim. Burada bırakalım. O artık bence evine gitsin. <laughs> Arka planda ne çalıyor bilmiyorum ama. Ay ay. Ay ay ay. Allah'ım ya Rabbim. Şapşallar. Tamam hadi iyi geceler. Artık gidebilirsin Asher. Bir dakika dur, numaranı da alayım. Sonra da eve yollayalım onu. Bizimle çok mutlu olmayacak bu çocuk, yazık, çünkü biz çok fazla ne istediğini bilen bir tip değiliz. Yani her şeyden sıkılan bir karaktere sahip oldu. O nedenle ne olur ne biter bilmiyorum. Telefon numaralarını alsınlar. Romantizmde de seviye atladık bu arada. Ve sabah oldu. Evet, işi de evden yapalım gene. Bakalım ne istiyor? Bahçe tohumları satın al diyor. Tamam, alırız onları. Bizim aslında bir tane bilgisayara ihtiyacımız var.
Fakat şu anda bilgisayar alırsak bütün paramız bitecek. Belki de bilgisayara paramız bile yetmiyor. Emin değilim yani bundan. Ha, şunu alabiliyoruz aslında. Bir adet tablet. Şu koca bilgisayarı istemiyorum. Aa, tableti satın alırsak. Tablet. Ay, içerisi çamaşır dolu. Sonrasında da bakalım bizi Asher arayacak mı, aramayacak mı? Hatırımızı soracak mı? Hiçbir fikrim yok. Merak ediyorum açıkçası. Evet, yorumlara Ashley ile ilgili, ay Ashley değildi ya. Alexi ile ilgili fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca bu challenge'ı beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Neler yapabiliriz? Fikirlerinizi bekliyorum. Güzel bir çiftlik olacağı benziyor. Bu arada böyle paralarımızı har vurup harman savuracağız mecburen. Çünkü aktiviteler yapmak gerekiyor şimdi açıkçası. Yani hiçbir şey yapmadan da olmuyor. Bu sefer çok böyle sanki bir görev edinmişiz gibi ilerliyor challenge'lar. Bunu da sevmiyorum. Bakalım yeni paket geldiğinde yeni paket zamanına muhtemelen ailemiz herhalde oluşmuş olur. Çocuklarla böyle bir yerlere falan gitme planlarım var. Yapacağız onları. Fiçfik Festivali'ne katılacağız bakalım. Şu bitkilerimizi, karpuzlarımızı, kabaklarımızı orada sergileriz, yarışmaya katılırız diye ümit ediyorum. Hiç yapmadım bunu. Hiç yapmadığım bir şey. Bu arada bizim havuçlarımız mı büyümüş? <gasps> Havuçları hemen hasat edeceğim ben. Sonra da şuradaki Ceniko nerede? Ceniko koyacağım onun adını. Ay Ceniko'm benim ya. Gel bakalım. Şu cancağızıma havuç vermeyi bekliyorum. Bir dakika dur. Bakayım ne yapacak şu havucu alınca. Çok merak ediyorum. Ya annem, yerim ben seni. Bu ne tatlılık ya. Bu ne tatlılık. Evet. Vallahi bitkilerimize çok güzel baktık. Şimdi şurada satabileceğimiz bir şeyler. Ha, biz tohum satın alacaktık. Gel bakalım şuradan. Hadi sarımsak alalım. Böylece o görevi de tamamlamış olduk. Bütün hayvancağızlarımızı beslemiş oluyor. Ay, nasıl geldin sen buraya? Hah, hadi git. Sen bir giyin Allah aşkına. Kız çıplak dolaşıyor. Kız köy yeri burası. Görecekler seni. Gel uyu hadi. Bütün gece tabii öyle kalınca. Evet, sonra da çamaşırlarımızı toplarız. Evet, nasıl gidiyoruz şimdi? Oh be, 2 dakikada evi de topladık vallahi maşallah ya. Bizim aslında bilgisayar değil, eve bir tane süpürge almamız gerekiyordu. Aa, arkadaşımız gelmiş.
İçeri davet edelim ona. Selam, hoş geldin. Ay seninle bir dedikodu yapmak istiyorum ya. Biz biraz o gece şeyle, Asher'la şey yaptık, yakınlaştık biliyor musun?
Vula Shaka Teebs.
Ya ilk önce böyle beni bir sevmedi gibi oldu ama sonra neyse ben bir durumu toparladım. Bir pot kırmıştım o arada. Gel gel otur. Ay kahve makinem de yok ama. Çay kahve de yapamıyoruz ya. Ya da biz böyle çok aşk dedikoduları falan yaptık. Evet evet, kadın erkek şeysi eşitliği. Ruh sağlığı hakkında da konuşabiliriz. Yani bilmiyorum, burası köy ama.
Unya. Hobie.
Ne oluyor böyle? Ben aslında böyle şey falan da yapmak istiyorum. Bir yoga moga öyle bir şeyler yapabiliriz ya. Hadi oturun film seyredin. Bu akşam da dolunay şenliği varmış. Bizim çöp kovamız var mı dışarıda bu arada? Çöplerimiz biriktiğinde atabileceğimiz bir yer. Aa! Şu tüm çayır otlarını bir hasat edelim mi? Bakalım ne çıkacak içlerinden. Başka çayır otu var mı? Nerede var? Oo, bahçemizde hep çayır otları var. Süper. Seviyorum bu çayır otlarını. Başka nerede var? O kadar. 2 tane. Aa şey geldi. Ne babaydı bu? Montarani baba. İçeri davet edelim onu da. Hoş geldin baba. Bir babamız yoktu. İyi oldu ya. Karısı da bilmem ne anne. O da Montarani anne. Şimdi bizim envanterimizde neler var bir bakalım. Havucumuz var, sarımsağımız var. Oo, çok güzel oldu. Ben diyorum ki şuralarda yer varsa eğer. Sonra da şu havuçlardan şuraya ekelim. Paketi açalım. Sarımsak da ekelim şuraya 2 tane. Şunların da hepsini bir güzel satalım. Tamam. Yani minik minik para kazanacağız. Yapacak bir şey yok. Ufak ufak bahçemizden. Birazcık para kazanınca burayı da şöyle kapalı bir alan haline getiririz. Şey dışı olanların hepsi gitmiş olur böylece. Görünüşe göre şansın etkilerini ilk kez hissetti. İyi şanslar ve kötü şans. Ha, şu olay bizde devam ediyor. İyi gidiyoruz şu anda, şanslıyız. Evet, biz şu babayı da bir eve yollayalım. Bilgisayarımıza böyle oturmuyorlar mı? Gıcık kapıyorum ben ya. Ya ben bu bilgisayarı vazgeçtim. Vallahi satacağım ben bunu. Gel şunu.
Sat. Valla bilgisayarı değil, bizim aslında bir elektrik süpürgesine falan ihtiyacımız var. Bence bir elektrik süpürgesi alalım biz. Şuradan. Evet valla iyi gidiyoruz. Yani şimdilik. Aşk hayatına başladık. İş hayatına da başladık. Bir sürü bir sürü arkadaşımız, dostumuz oldu. Bahçemiz de çok iyi gidiyor şu anda. Evimizi de temizliyoruz. Harika bir hayatımız var bence. Evet. Bu bölümü aslında burada bitirebilirim. İkinci bölümü biraz kısa kesmek istiyorum. Çünkü böyle çok hızlı hızlı yapmak istediğim bir challenge değil bu benim. Keyif almak istiyorum birazcık. Çocuklar olduktan sonra çünkü her halükarda böyle bir hızlanmak gibi bir şey söz konusu oluyor. Mecburen bir sonraki nesle geçmek için. Çünkü bu nesilde pek çok şeyi yapmış oluyoruz o zaman. O zaman beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Lütfen yorumlara izlenimlerinizi bırakırsanız mutlu olurum. Ayrıca beğen butonuna ve takip etme butonuna da tıklamayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Benim adım Özlem. Sims 4'ü çok severim. Her gün yeni ev kurar, hayalleri süslerim. YouTube'da paylaşırım, İzleyenle gülerim. Simlerle macerada renkli hayat sürerim.